Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kardeşimle beraber Pes iki bin yirmi bir <laughs> kapışması oynayacağız arkadaşlar. Şey, videoya girmeden önce komik bir espri oldu. <laughs> Ona gülüyoruz. Arkadaşlar hemen maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, maçtayız.
Merhaba arkadaşlar, beni özlemişsiniz.
Dur bir. <laughs> Niye özlesinler? Evet. Büyük ihtimalle yeneceğim yine, koyacağım arkadaşlar.
Yani.
Rebic. Onda kadro, bu dördüncü kadrosu arkadaşlar. <laughs> Hepsi sıfırlandı.
Nereye?
Aynen. Dört tane kadrosu sıfırlandı çocuğun. Şey, videodan önce üç maç yaptık. <laughs> Üçünde de yendim. Puyol'un baş belası arkadaşlar. Puyol baş belası Gullit'e karşı. Evet. Gördüğünüz kadarıyla hiçbir şey yapamadı.
Ya ya.
Ama donlarım var. Arkadaşlar Pes iki bin yirmi birin kapışmasının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Kadrosunu da göstereyim şunu. Kayış gibi Gullit'i var. İki tane Gullit'i var arkadaşlar. Birini oynatmamış.
Arkadaşlar taktik buldum. Hepsinden iki on çıktı.
Üç tane açmış, ikisinden ikon çıkmış. Ben de ne yapayım derim. Hadi hocam. Arkadaşlar iki bin yirmi ikide de <clears throat> silmeli yapacağız arkadaşlar. Pastore, Goiza, Sancho, Bruno, Tonali. Çok dışarıda. iki bin yirmi ikide de silmeli yapacağız, bingo filan. Onu da izlersiniz arkadaşlar. <laughs> Konuşmayı unuttum. <laughs> Ronaldo, Iniesta, Iniesta tekrar Ronaldo. Geçmedi. Sato, Mancini, Pastore, Sancho'ya doğru. Alfonso girdi araya. Şimdi Marquinhos, <clears throat> Puyol, Iniesta, Bruno, Bruno aldı topu Mustafa.
Hocam. <laughs> Mustafa Ronaldo'nun baş belası.
Şimdi Marquinhos çok güzel girdi araya. Iniesta'ya doğru kötü bir pas. Yine Mustafa. Gullit. Gullit döndürmeyin. Helal. Ver artık. Güzel Iniesta. Şimdi Sancho ara pası Ronaldo'ya doğru. Ronaldo niye orada bekledin? Ronaldo'nun önünde kaldı. Cristiano Ronaldo. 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 Müthiş bir gol. Cristiano Ronaldo. bir sıfır öne geçtim arkadaşlar. Bu arada maçı falan da hiç ayarlamadık. Allah'a emanet girdik maç arkadaşlar.
Şimdi <clears throat> Sato. Sato uzun oynadı. Gullit'e doğru Puyol araya girdi. Ronaldo, Beckham. Tonali'nin önünden verdi pası. Şimdi Ronaldo kurtaramadı bu sefer.
Mustafa.
Mustafa Pasalic, Pastore, Gullit ve yine Puyol.
Ya.
Puyol affetmiyor Gullit'i.
Otomatik kayma.
Evet. Şimdi Sterling gidiyor. Sterling. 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 Müthiş gol. Raheem Sterling. <clears throat> Müthiş bir gol attık arkadaşlar. iki sıfır. Özgür'ün kadrosu bana kötü ne oldu?
Ya bir otomatik kayma ya.
Arkadaşlar otomatik kaymayı ayarlayalım, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar, ayarladık. Geldik şimdi Pasalic. Özgür'ün kadrosu iyi olsaydı güzel maç geçerdi de. Gördüğünüz kadrosu arkadaşlar bu çocuk. Her aynen ilk kadrosu benden güzeldi benim hesaptan.
İlk kadrom ne güzel.
Şimdi Sterling, Sterling bir çalım, Raheem Sterling üç sıfır.
Yenilirdi.
<laughs> Özgür de yazık yeniliyor. Pasalic, Gullit, Pastore'ye doğru, Pastore, Pastore geriye doğru Pasalic, Gullit, Sancho, Sancho girdi Alfonso araya. Alfonso hızıyla da geçti ama Giorza Allah'ına kavuşturdu.
Bık.
<laughs> Giorza'nın faulü arkadaşlar. Başlamıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ufak bir şey oldu. <laughs> Şimdi Arnold, Sancho, Sancho, Jadon Sancho, <laughs> Sancho.
Ya bıktık ya. Atla atla atla. Ağlama.
<laughs> Ağlama diyor arkadaşlar. Jadon Sancho müthiş gol. Gullit, Pasalic. Pasalic ne oğlum, Pasalic. <laughs> Şimdi Arnold. Şimdi <laughs> oha, öyle bir tekme mi konur?
Mustafa.
<laughs> Mustafa Allah'ına kavuşturuyor. Şimdi Arnold, Iniesta, Beckham, David Beckham, Beckham.
Yeter artık ha.
<laughs> Adam tuttu, ne yapsın? <laughs> Nasıl bir dikiş lan? dört sıfır ilk yarı arkadaşlar. İkinci yarı sekiz sıfır biter.
Six. Ciddileşiyorum arkadaşlar, koyacağım.
<laughs> Maç sonu on sıfır. Şimdi Gullit alamıyor. Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Ne bileyim. Çok ben ben.
Evet arkadaşlar. Puyol. Beckham. Beckham bir çalım. Beckham. Sterling. Sterling tekrar Beckham. Beckham ortaya oynadı. Bruno. Bruno. Ronaldo oynadı. Ronaldo. Iniesta. Iniesta şut Allah'ına kavuşturdu. Müthiş atakla gol pozisyonuna girdik. Şimdi Sancho indirdi. Şimdi David Beckham. David Beckham, Stolik, koş kale Stolik. Piotr sana yetiyor. Kayacak o büyük ihtimal. Kaymadı. Ronaldo.
Niye yine atıyorlar?
<laughs> Dışarıda videolarda Ronaldo rovaşata atıyor arkadaşlar. Ne yapayım değil mi? <laughs> Arkadaşlar izleyicilerden birisi ne yapayım dedi, duydum onu. Şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo kurtardı yine.
Ya Mustafa.
Ron Ronaldo.
<laughs> Kaleci uyuyor.
Yanlışlıkla yanlışlıkla gol atıyordum.
Bıktık ya.
Keylor Navas. Uzun oynadı. Jadon Sancho'ya doğru. Mancini'de kaldı. Mancini, Jadon Sancho. Sancho. Sancho, Ray Gullit'e. Gullit. Özgür Şeref golünü atıyor.
Ha ha.
<laughs> Atlar birader. Adam gol sevinci yapıyor. <clears throat> Şimdi Ronaldo başladı. Beckham.
Voleyle gol attınız yine.
Gole mi atmışsın?
Evet.
Şimdi müthiş bir hareket. Konuşmayı unuttum çaktırmadan.
Hoppa.
Şimdi Tonali'den önce yine girdik araya. Şimdi Beckham. Beckham oynadı, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo.
Sonunda bir tuttun ya.
Keylor. Sato. Rebic uzun oynadı. Carlos Puyol. Şimdi Ronaldo. <laughs> Kavuştu Mustafa arkada.
<laughs> Hocam.
Mustafa Allah'ına kavuşuyor arkadaşlar ve sarı kart diyor Bruno.
Adam ne güzel top alıyor.
dört sıfır, dört bir üstünlüğümüz var arkadaşlar. Bir tane şeref golü attı Özgür abimiz.
Adam
<laughs> Şimdi Ronaldo, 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 oy Navas'a bak. Beckham. Beckham çok uzakmışım.
<laughs> Beckham öldü.
<laughs> Beckham ölerek geldi orada.
Hadi.
Amanin adam gol atacak Mehmet. Uy Marquinhos'da müthiş hareket ve bu pas.
Hadi.
Ya oha ya.
<laughs>
Baksana. Hayır.
Ya oha ya, o öldü galiba.
Aha.
Oradan at. Bak oradan at.
Başlık çıktı.
Bir tane ikonumu sileceğim.
Başlık çıktı.
<laughs> Başlık çıktı diyor. Tamam mı? Bir tane ikonumu sileceğim.
Yemin et.
Hadi at.
Ya of ya. Ne güzel gidiyor gözüküyor.
Aga be. Başlık golüm çıkacaktı arkadaşlar.
<laughs> Çıkmadı. Neyse direkt oldu yaparız. Voleyle vurdu yine.
Mancini. Harikulade bir kötü pas. Şimdi suya doğru. Suyu sıyrıldı. Suyu.
Mustafa.
Suyu da iyi oynuyor lan.
Ama Mustafa.
Pastore. Puyol. Aha. Özgür geliyor. <laughs> Özgür.
<laughs> Tamam sen.
Heyecanlandı. Müthiş bir pas. Alfonso. Alfonso Bruno. Bruno. Orada Sancho ölmüş bir Sancho gidişe bak.
Pastaya bak ya çok iyiymiş.
Sancho bir orta. Ronaldo.
<laughs>
Bir rovaşata gol daha. Cristiano Ronaldo.
Sayılmaz aga.
<laughs> Sayılır sayılır. Adam rovaşata Fatih lan. Keşke izleseydim.
<laughs>
<laughs> Adam löp diye bastı.
Ekran.
Şimdi Gullit hiçbir şey yapamıyor yine. Ronaldo müthiş bir pasta Sterling'e.
Ne doymuş ya. Ye.
Sterling. Sterling dedim. Karıştı orada Ronaldo Allah'ına kavuştu.
<laughs> Ya.
Ve oyun doksan altı olmuş, bitir artık. Evet arkadaşlar, kardeşimi beş bir yendim. Video güzeldi bence. Eğlenceli geçti. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Devamını gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve on beğeni bekliyorum arkadaşlar bu videoya. Hoşça kalın, bay bay.